Bakar mısınız? Burak Altındağ'da var düşen. Dur bakayım bir. <clears throat> Merak ettim neymiş ki o. <clears throat> Hangisi peki? Hangisi? Bu mu lan balkondan mı? Bu da değil. Herhangi bir düğünde ben.
Ederim vücudum makarna istiyormuş. Başım
Hep beraber iyi. <laughs> Nasıl ya? <laughs> Ne olacak ki ya bu efektten? Nereden bulurum ben bunu? Hesabı neymiş? Dur bakacağım, bekleyin. <clears throat> Evet, hemen derhal ne yapıyoruz Pelin Hanım? Hesabımızı açıyoruz. Evet. Bunun adı neymiş? Brunella Battistini. Brunella Battistini. Şu an hesabı buldum. 79 milyon izlenmiş kızın videosu. Loop me. Dur bakayım. Bir şey yapmaz ki yani, ne yapacak ki o kadar, onu anlamadım. Dur bakayım. Şu an ben bakıyorum kendim. Dengemi bozuyor mu? Yo. Arkadaşlar ben çok <laughs> Davarius gözüküyorum ama. <clears throat> Hiçbir şey olmuyor.
Öyle duruyorsun yani işte. Ya ayağa kalk, tamam ayağa da kalkayım. Durun. <laughs> Ayağa da kalk. Şöyle bir boyum. Ya anladım ya. Benim müthiş fiziğimi görmek için yapıyorsun. Bakıyorum. Sadece duruyorum. Hiçbir şey olmuyor işte. Yürüyebilirim. Yürüyorum. Geri geri de yürüyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ya Allah hiçbir şey olmadı. Ay çok iyi video. Delireceğim şimdi ya. Bunu asıl bir çocukla deneyeceksin. Bunu asıl bir çocuk... <laughs> Benim babam çok dikkatimi çekiyor. Kapatır mısın? <clears throat> Bunu çocukla diyeceksin. Çocuklar var ya %100 yere yapışırlar. <gasps> Nasıl da komik olur. Çocuklar daha da komik oluyor bir de biliyorsunuz ki onların hareketleri hareketleri. Teyze Devlet Bahçeli'ye mi benziyor?